Evet, herkese merhabalar sevgili dostlar. Akşam suyuna geldim bugün. Yine su içinden su üstüyle av yapacağım. Umarım keyifli bir av olur. Artık dediğim gibi daha önce de söyledim, havalar soğumaya başladı. Bu saatten sonra devamlı su işlerinden suyu kontrol edeceğiz devamlı. Su üstleri, silikon karides, artık dalarlı sahtelerle lüfer, kofana, levrek artık daha da çoğalacağına inandığım bir dönem. Gerçi şurada bir ay daha var. Bir ay sonra daha da güzelleşecek inşallah. Her şey daha iyi olacak ama bakalım. Bu arada yoklamalarımıza devam ediyoruz. Genelde sürpriz balıklar çıkabiliyor. Geçen sabah suyunda mesela yazılı orkuna saldım. Artı tral aldım. Tabii o tral videosunu da bu videoya eklemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bir şeyler çıkarsa inşallah. Haydi bismillah diyelim ve başlayalım avımıza. Tamamen duruma göre av yapacağız arkadaşlar yine. Bakalım artık kısmetimizde bir şeyler çıkar mı? Size şimdiden keyifli seyirler, bize de rast gelsin diyelim. Of, arkasında, arkasında, arkasında. Evet sevgili dostlar, arkasındaydı. Of, almadı. Yakında hamle yaptı, almadı. Evet, takip var şu andan itibaren. Ha? Oynak var abi önünde. Çipir oynağı var. Oraya indi bir kofana girer. Çipir kaynıyor önün. İyi, çipirin kaynağı da iyidir. Balığı önümüze getirsin.
Abi küçük balık oyna.
Milyonlarca çipir var. Aha, aldım. Evet sevgili dostlar, aldım. Aldım. Ufak ufak yalnız. Evet. Oo, güzel ya, fena değil. Evet. Oo, iri arkadaşlar, güzel güzel. Bu lüfer değil. Abi bu tral. Tral. Evet arkadaşlar, aldım. Gezdiriyor şu anda. Güzel boy bir tral aldım yine. Dur gel bir tanem gel. Evet arkadaşlar. Sabah suyu da yakalamıştık. Aha, ucunda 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 kaçıyor. Kaçacak.
Dikkat et.
Kaçırmadan alırım abi ben onu.
Evet. Şöyle göstereyim. Gene popper'la. Bu sefer mavi rengiyle yakaladım. Gerçekten güzel boy bir tral yine. Hemen bunu kıyıya atalım. Evet sevgili dostlar, akşam suyunda bir tane aldık. Bakalım avın devamında bir şeyler daha denk getirebilecek miyiz? Tam gün batımı şu anda lüfer kofana da denk gelebilir. Önümüzde güzel çipir oynağı var. O çipir oynağının içinden yine muhakkak bir iki tane alacağımızı düşünüyorum yine. Alamazsak da sabahki yapmış olduğum tral avı ile birleştirip arkadaşlar beraber atacağım videoyu. <clears throat> Su üstüyle tral avı. Hızlı bir şekilde devam. Aldım. Evet. Aldım. Evet. Evet sevgili dostlar, aldım. Of. Hadi gel bakalım ne gelecek. Evet arkadaşlar, bana lüfer değil bu. Tral gibi geldi. Bakalım ne çıkacak. Evet. Tral. Tral. Deli deli hareket etmesinden belli arkadaşlar. Güzel bir tral. Ömer abi tral.
Tral abi.
Tral. Güzel bir tral.
Yardım ihtiyacın var mı?
Aa, tral. Evet, güzel tral abi. Gel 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 gel. Evet sevgili dostlar, güzel boy bir tral aldım. İyi saldırmış. Evet, popperla tral avı. Ha? Abi çok sağlam yutmuş ya. Çok sağlam yutmuş. Ağızdan yutmuş bir tanesini. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Popper'la. Şöyle popper'ım. Tral. Güzel boy bir tral. Harika hatta.
Evet sevgili dostlar. Hem sabah suyunda yapmış olduğum avda hem akşam suyunda yapmış olduğum avda birer tane tral yakalamak nasip oldu. Daha fazlası çıkmadı. Birkaç takip oldu, birkaç vuruş oldu ama daha fazlasını yakalayamadık. Kısmetimiz bu kadarmış diyelim. Güzel aksiyon yaşattı gene. Güzel av oldu. Fena av olmadı arkadaşlar. Umarım siz de videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olup bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Herkese hoşça kalın, sağlıcakla kalın. <clears throat>